Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Bugün sizlerle birlikte uyandırmama challenge oynuyoruz arkadaşlar.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Sesimin neden kısık olduğunu anlarsınız buradan da.
Sesimiz az çünkü neden? Oğuzkan yani yakışıklı prensimiz uyuyor. Şimdi biz de uyandırmama challenge yapacağız. Böyle değişik değişik kağıtlar hazırladık. Şöyle göstereyim. Elimizde kime denk gelirse.
Ben vereyim.
Feraye ile ikimiz oynayacağız. Kime denk gelirse bakalım. Oğuzkan kimde uyanırsa o kaybedecek bakalım.
Çok heyecanlıyım.
Evet, önce kağıtları atalım. Ya taş kağıt makasla kimin başlayacağını seçelim istersen. Hazır mısın?
Tamam.
Taş kağıt makas. Ay, ben mi başlayacağım?
Her zaman gibi. Sen başlayacaksın değil mi?
Ama sen kazandın, sen başlayacaksın. Evet, al.
Ben mi başlayacağım?
Al bakalım, seç bir kağıt.
Ben şunu aldım.
Aldım.
Düdük.
Hey, ay arkadaşlar, düdük dedi. Şu gördüğünüz düdük. Bakın hafiften bir kere çalsın burada, ne kadar ses çıkarıyor dinleyin. Ay, inşallah uyanmaz. Evet, hemen gidelim, hadi gel. Hadi gel bakalım. Hadi gel. Hadi yürü. Kapıyı sen mi açık bıraktın? Tamam, fazla gitme, burada çal. Çok gitme. Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. <laughs> Evet, hadi gel. Hadi geç bakalım. Hadi geç, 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 geç. Hemen geç.
Yine geldim kutusunun önüne.
Evet, şimdi sen yaptın. Sıra bende.
Şurada da var anne.
Ben seçeyim bakalım. Seçtim.
Ben açayım mı senin için?
Olur ama sessiz ol. Evet.
Tarak.
Ay, çok korktuğum bir şey geldi arkadaşlar. Tarakla saçını tarayacağım. İnşallah uyanmaz. <laughs> Hadi bakalım, kalk gidelim. Sessiz olalım, gidelim gidelim. Aç kapıyı.
Oyun başlamadan bitiyor arkadaşlar.
<laughs> Sessiz ol. Evet, önce ben gireceğim. Sessiz ol artık. Ay, sessiz ol. Uyuyor hala. Ay. Tamam, yeterli. Yeterli, kaçalım kaçalım. Kaç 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 kaç. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapattın mı? Hadi gel. Hadi geç bakalım.
Yine bana geldi ve yine bana geldi.
Ay. Yine sana mı geldi?
Sen tek şöyle aldım.
Hadi seç bakalım.
Aldım ben bunu.
Ayak gıdıklama.
Ay bu da çok korkunç arkadaşlar. Ayak gıdıklama çekecek. Gel gidelim bakalım sessizce. Hadi bakalım. Sessiz ol. Geç bakalım yürü. Bence de terkeni çıkar çünkü ses çıkarabiliyor. Sessiz ol. Dur. Yavaş. Ayağını bul. Ayağını bul. Çorap mı var? Ay çorap var. <laughs> Gıdıkla. Gıdıkla. Hissetmiyor. <laughs> Tamam yeter, kapat artık. Yürü yürü. Yürü bakalım. Gelsene. Nereye gidiyorsun? Terkene mi gittin? Geldik. Evet arkadaşlar, gıdıkladık ama.
Annem de.
<laughs> Gıdıkladık ama şey olmadı değil mi?
Birlik oluyoruz annemle artık.
Evet. Şimdi sıra bende değil mi?
Evet.
Ay çok korkuyorum. İnşallah düşündüğüm şey de gelmez.
Açayım mı?
Bu neymiş bakalım.
Nesquik yeme.
Ay arkadaşlar yanında kıtır kıtır Nesquik yiyeceğiz. Hemen halledip geliyorum. Evet arkadaşlar hazırladık geldim. Şöyle Nesquik'lerimize kaç tane yiyeceğim bundan?
3 tane ye.
3 tane yiyeyim tamam. Hadi inşallah uyanmaz.
3 tane katır katır. Sesini duyacağız arkadaşlar. Gidiyoruz.
Evet sesini duyacağız, hadi bakalım. Geç bakalım. Geç sen de. Yavaş yavaş. Sessiz ol. Arkadaşlar resmen. Çok tut sen. Daha fazla gitme. Ay sese bak. Şöyle 2 3 arkadaşlar yiyorum. Bitirdim. Hadi gidelim. Kapıyı kapatalım dur.
Tekrar yine tekrar bende. Çok korkuyorum.
Evet. Evet yine sen de. Hadi bakalım otur.
Şu en küçüğü aldım. Benim gibi küçücük.
Evet seç hadi bakalım. Ha burada neden çok sessiz konuşuyorum ben ya?
Çorap.
<clears throat> Çorap mı çıkar? Evet arkadaşlar Feraye çorap giyecek geldi.
Açayım ben onu çünkü senin de belli artık. Açayım mı şimdiden?
Düşündüğüm şey çıktı galiba, yanında zıplama.
Zıplama 3 kere.
<laughs> 3 kere zıplayacağım ya.
Aslında ben yatağın üzerinde zıplayabilirim diye bana gelirse diye.
Bence önce sen yap. Bakalım bir iki dakika bekleyelim. Uyanmazsa ben yapayım.
Ama benim çorap var. Çorapla çıkartayım mı?
Çorap çıkaralım, biraz bekleyelim o zaman. Kalk bakalım. Hadi bakalım geç.
Terliklerimi çıkartayım gidiyorum.
Yavaş dur, bekle. Yavaş. Evet ay. Anlamadım.
Hem de bana ayak şeyleri geldi.
Ay yavaş. <laughs> Yavaş yavaş yavaş. Hadi yavaş çıkar. Bir tanesini çıkarsan yeter. Yavaş kızım, öyle asılma. Uyanır çocuk korkacak. Çıkar çıkar. Kapat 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 çabuk. Evet arkadaşlar, Feraye şey yaptı. Ne oldu? Çıkar. Uyanmadı değil mi?
Uyanmadı da.
Şimdi sıra bende. Kesin ben de uyanacak arkadaşlar ya. Çok korkuyorum.
İlk önce ben mi zıplayacağım?
Hayır, sıra zaten benim olduğu için ben zıplayacağım. Bakalım uyanmazsa devam edeceğiz. Uyanırsa.
Eğer bana gelirse arkadaşlar ben yatağın üzerinde zıplarım diye düşündüydüm ama
annem bana denk geldi. Bakalım inşallah uyanmaz. Uyanmazsa devam edeceğiz. Uyanırsa kaybedeceğim. İnşallah uyanmaz. Hadi bakalım gidelim. Geç bakalım, hadi yürü. Yavaş, sessiz ol. Bekle. Hadi yürü bakalım. Dur, sessiz ol. Biraz kıpırdıyor. Ay kapı çarptı. Ben zıplayacağım. 1, 2, 3. Bir kere daha zıpladım. Eyvah. Uyanıyor galiba. Allah. Uyandı mı? Tüh ya. Oğuzkan. Surata bak. Surata. Günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar olduğunu nereden bildin, gözünü açar açmaz. Hep video çekiyoruz diye mi?
Evet.
Biz seni videoya, habersiz bir videoya dahil ettik seni.
<laughs> Kim beni uyandırdı?
Ben. Ben uyandırdım.
Bir dahaki sonra videoda da ben seni uyandıracağım.
<laughs> Ne olduğunu anladınız mı? Evet arkadaşlar, aslında dün Oğuzkan ve Feraye ile Kömür Prenses'te bu videoyu konuşmuştuk. Ama tabii ne zaman çekeceğimiz hakkında pek videosu, haberi yoktu.
Kumpas kurduk Oğuzkan'a.
<laughs> Oğuzkan biraz yeni uykudan kalkmış. Tipe bakın. <laughs> Göz bebekleri büyük. Evet arkadaşlar, şansımıza Oğuzkan uyandı.
Biz şimdi uyuyacağız.
<laughs> Yatmaz ki artık. Uyandırdığımız için özür dileriz aşkım.
Saçlara bak, saçlar nasıl olmuş. Taradık o kadar ama. Yarısını taramışız, yarısı havada kalmış.
Anne, diğer videoda da ben bunu yapacağım.
Evet arkadaşlar. Uyandırmama challenge'ımızın sonuna geldik. Kaybeden ben oldum.
Arkadaşlar.
Kazanan bekle, ay yavaş bekle. Kömür prensesimiz.
Senin ayağına Ayağına bak ayağına.
Ayağında <laughs> çorabın teki yok bak. Bak.
Diğeri de yok.
Öteki nasıl yok? Onu da kendisi çıkarmış. Evet. Arkadaşlar.
Görmeden kendim çıkarmışım.
Olabilir uyurken. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın ve
Bay bay.
Bay bay.
İyi akşamlar.